Galatasaray'a gelecekti. Fenerbahçe on beş milyon euro teklif etti. Fenerbahçe, son dönemde Galatasaray'ın ilgilendiği Sassuolo forması giyen Armand Lauriente için yeniden devreye girdi. Transfer bombacısı Alfredo Pedulla Sarı Lacivertlilerin oyuncuya yaptığı teklifi duyurdu. Fenerbahçe'de transfer çalışmalarını sürüyor. Sarı Lacivertliler son dönemde Galatasaray'ın ilgilendiği Sassuolo forması giyen Armand Lauriente için yeniden devreye girdi. Takımdan kalmak istemiyor. Ünlü transfer bombacısı Alfredo Pedulla, Lauriente yaşanan son gelişmeleri duyurdu. Armand Lauriente, Serie B'de Sassuolo'da kalmaktan memnun değil. Son günlerde bir şeyler olup olmayacağını göreceğiz. Sassuolo daha fazlasını istiyor. Sassuolo, on milyon euro, iki bonus teklif eden Lazio'nun teklifini reddetti. İtalyan ekibi, on iki milyon euro, iki milyon euro bonus teklif eden Marsilya ve on beş milyon euroyu gözden çıkaran Fenerbahçe'den daha fazlasını istiyor. Bonservisi için on nokta on milyon euro ödendi. Sassuolo'nun geçen sezon on nokta on milyon euro bedelle Fransız ekibi Lorient takımından transfer ettiği Armand Lauriente, geçen sezon İtalyan ekibinde forma giydiği kırk maçta beş gol attı, altı asist yaptı. Futbolcunun Transfermarkt'a göre güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor.